Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Has anısına 17. olan Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Gençlik Kolları Kongre heyecanı başladı. Kongrede Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Gençlik Kolları İl Başkanlığı için Kadir Güven ve Anıl Gümüştaş yarıştı. Kongreye Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Kadın Kolları Nazan Pulat, İl Gençlik Kolları ve çok sayıda partili katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 17. olan Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Gençlik Kolları Kongresi'nde başkanlık için yarışan Anıl Gümüştaş, centilmence bir seçim olması temennisinde bulundu. Başkan adayı Anıl Gümüştaş yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bu süreç bizim için Kadir Başkanımla da çok centilmen, çok iyi bir şekilde kardeşlik içerisinde geçti. Birbirimizi kırmadan, dökmeden, bölüşmeden biz elimizden geleni yaptık. Kadir Başkanım da elimizden geleni yaptı. Bu seçim parti içi bir seçim. Biz bu parti içi seçimden daha çok güçlenerek çıkmak istiyoruz. Onun için çalışmalarımızı yaptık. Biz delegelerimizin iradesine güveniyoruz. Delegelerimiz kimi tercih ederse biz saygı duyacağız. Başımızın üstünde yerler olacak. Ben olurum, Kadir Başkan olur. Hiç önemli değil. Elimizden geleni yapacağız birbirimiz için. Kaybeden olmayacak, kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Çok teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde 17. olan Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Gençlik Kolları Kongresi'nde başkanlık için yarışan Kadir Güven, heyecanlı olduğunu ve kaybedenin olmadığı bir seçim geçireceklerini ifade etti. Başkan adayı Kadir Güven açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Heyecanımız var. Kongre birazdan başlayacak. Delegelerimiz geliyor. 12 gibi başlar muhtemelen. İlk oturumda başlamadı. Bu parti içi bir yarışımız. Kazananın kaybedenin olmadığı bir yarış. Birlikte bundan sonra da Anıl Başkanımla güzel işler yapacağız. Hep beraber ben kazanayım, Anıl Başkanım kazansın. Hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında mücadelemiz sonuna kadar devam edecek.
Konuşmaların ardından oy kullanımına geçildi. Kadir Güven 81 oy alarak Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Gençlik Kolları Başkanlığı'na seçilirken Anıl Gümüştaş ise 38 oy aldı.